Evet, birlikte şimdi yalancı Selanik e, örneğini yapacağız. Ben bu örnekle ilgili bir proje e, yapmayı planladım. Ve bunu yaparken, sayılarımı oluştururken de aklıma size bir video çekmek geldi. Şöyle orta kalınlıkta bir iple deneme yapacağım. Daha sonra ben e, ördüğüm ipi de anlatacağım. Yalancı Selanik modelini yaparken ilmekleri ne şekilde attığımız önemli değil. E, nasıl isterseniz, eliniz nasıl alışkınsa o şekilde atabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Ben bu şekilde daha rahat attığım için böyle yapıyorum. İlmekleri atarken tek dikkat etmemiz, etmemiz gereken konu, ilmeklerimiz dördün katı olacak sayımız. dördün katı artı bir. Yani atıyorum beden için sekiz ilmeğe ihtiyacımız var. sekiz artı bir olacak. E, arttırırsak da on altı ilmek yapacağız. Yine dördün katı veya yirmi ilmek yapacağız. Artı bir olacak. Yani e, sayımızın tamamının üzerine artı bir ekleyeceğiz. Her dörtte artı bir değil. dördün katı şeklinde ilmeklerimizi atıyoruz. Artı bir ilmek en sonda ekliyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şimdi ben yirmi dört ilmekle göstermek istedim. Biraz örgü gözüksün. Çünkü toplayan bir örgü örüldüğünde böyle lastik gibi bir araya topladığı için e, biraz sayımı fazla attım. Bunun için bedenlerde de daha fazla örmemiz gerekecek. Ben size bunun e, ilmek hesaplamasını, beden hesaplamasını da anlatacağım. yirmi dört ilmek attım. Sayım dördün katı artı bir ilmek ekliyorum. Şimdi buradan sonra örgüme başlarken üç ilmek haroşa örüyorum. bir, iki, üç ilmek haroşa örüyorum. bir ilmek düz örüyorum. Yine üç ilmek haroşa örüyorum. bir ilmek düz örüyorum. Zaten bu yüzden dördün katı. Yine üç ilmek haroşa örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde üç ilmek haroşa, bir ilmek düz şeklinde örüyoruz. Bu yüzden dördün katı. Sonunda da artı bir olmasının sebebini göstereceğim şimdi. üç ilmek haroşa, bir ilmek düz.
bir, iki, üç ilmek haroşa ördüm. Bir ilmek düz. Son bakın beş ilmeğim kaldı. bir, iki, üç ilmek haroşa ördüm. Sondaki iki ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi örgümüz her iki tarafta da böyle ilerliyor. Önde de arkada da. İlk başlarda şaşırmamak için hep genelde ben sayıyorum. üç düz, pardon üç haroşa bir düz, üç haroşa bir düz şeklinde sayarak örüyorum. Daha sonra bir iki sıra ördüğümüzde örnek oluşmaya başladığında nerede ne öreceğimizi görüyoruz. Yine bir ilk ilmeğimi örmeden aldım. bir, onu da haroşa ördüm sayıyorum. iki ve üç tane haroşa ördüm. Bir tane düz örüyorum. bir, iki, üç haroşa ördüm. Bir tane düz örüyorum. Her iki tarafta da üç haroşa ile başlayıp üç haroşa bir düz örüyoruz. Örneğin öncesi ne olursa olsun her iki sırada da aynı işlemi yapıyoruz. Sıra e, örgü başlarında bunu karıştırmamamız yeterli oluyor. Daha sonra örnek kendini belli ediyor dediğim gibi. bir, iki, üç ilmek haroşa ve bir ilmek düz. bir, iki, üç ilmek haroşa ördüm. Bakın sonda iki ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği her zaman her iki tarafta da düz olarak örüyorum. Şimdi üçüncü sıradayım. Üçüncü sıramı başlarken yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu birinci ilmeğim. iki, üç tane haroşa, bir tane düz örüyorum. Yine bir, iki, üç haroşa yaptım. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç haroşa, bir düz. bir, iki, üç haroşa, bir düz. İlk sıralarda örnek kendini belli etmiyor. Biraz dört beş sıra ördükten sonra örneğimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Ancak çok kibar ve güzel bir model olduğunu düşünüyorum. üç tane haroşa ördüm. Son iki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi ben bu şekilde örmeye devam ediyorum. üç haroşa bir düz, üç haroşa bir düz başlıyoruz. Sondaki iki ilmeği düz örüyoruz. Örgüyü çeviriyoruz. Yine her zaman başlangıçta üç haroşa ile başlayarak üç haroşa bir düz, üç haroşa bir düz yalancı selaniğimizi oluşturuyoruz. Şimdi ben de sıra sayımı fazlalaştırayım ve biraz örnek ortaya çıksın.
Evet, bakın şimdi örneğim oluşmaya başladı. Çok kibar, çok güzel bir görüntüsü oldu. Bu şekilde yalancı selanikimiz iki tarafta da aynı oluyor. Ben bu modeli uygularken genellikle lastik kullanmıyorum. Ancak isteğe bağlı kullanabilirsiniz de. Bir kez şu şekilde de göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek haroşomu ördüm. Bakın bu zaten kabartmalı düz yer. Size demiştim belli bir süre ördükten sonra göreceğiz artık düz ilmeklerimizi. Bunu dümdüz örüyoruz. Bu aralardakileri yine üç tane haroşa olacak. Yine bakın düz tepeye geldiğimizde düz olarak örüyoruz ilmeğimizi. Arada yine üç tane haroşomuz. Düz yere geldik. Bir tane düzümüz. bir, iki, üç haroşo, bir düz. bir, iki, üç haroşo, bir düz. bir, iki, üç haroşo. Son iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Dediğim gibi dördün katları artı bir şeklinde istediğimiz kadar ilmek atabiliriz. Şimdi diyelim ki biz bu örneği beğendik. İyi, hoş. Biz bu örnekten bir kazak örmek veya bir hırka örmek istiyoruz. Ama bunun ilmek hesaplamalarını nasıl yapacağız? Biz bu örneği örebiliyoruz bu anlatım üzerinden ama hep bu ilmeklerle çalışamıyorum ve beden hesaplayamıyorum derseniz size kısaca beden hesaplamayı da anlatmak istiyorum bu örneği gösterirken. Ben her ördüğüm örgüde öreceğim ip ve şişle şu şekilde bir deneme yapıyorum. Yaklaşık şöyle on on beş santimlik bir örgü örüyorum. Daha sonra mezurayla bunu ölçüyorum şu şekilde. Mezurayla ölçtüğümde şimdi benim bu yirmi beş ilmeğim on santim geldi. Diyelim ki ben bir kazak örmek istiyorum. Kazağımda da diğer bluzlarıma ölçtüm veya üzerime ölçtüm. Kazağımın eninin elli santim olmasını istiyorum. elli santim kazak yapmak istiyorum. Şimdi benim şişimde yirmi ilmek var. Bu pardon yirmi beş ilmek var. Bu yirmi beş ilmek de on santim ediyor. Buraya yirmi beş ilmek on santim ediyor diyorum. Kaç ilmek elli santim eder? Bana elli santim bir örgü lazım. Burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. elli ile yirmi beşi çarpıyorum. bin iki yüz elli bölü on diyorum. ona böldüğümde yüz yirmi beş ilmek. Şuraya yüz yirmi beş gelmesi gerektiğini buluyorum ve yüz yirmi beş ilmekle kazağıma başlıyorum. Ön ve arkayı rahatlıkla yüz yirmi beş ilmek yapabilirsiniz. Hatta bu, e, şu anda yüz yirmi beş ilmek oldu. Mesela diyeceksiniz ki yüz yirmi beş katı değil dördün. E, yüz yirmi dörde düşürüp artı bir yaptığımızda tam yüz yirmi beş ilmek gelecek ama biraz da dikiş payı bırakmak istiyorum dersiniz. Bu yirmi, yüz yirmi beşe dört eklersiniz. yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuzla ilmek sayınızı atabilirsiniz. Böyle ufak hesaplamalar yaparak çok rahatlıkla bedenimizi e, oluşturabiliriz. Daha sonra da hiç sökme yapmamıza gerek kalmaz. Şu şekilde orta kalın bir iple beş milimetre şişle Selanik, yalancı Selanik örgümü ördüm. Örnek ne olursa olsun her örnekle ve her iple bu denemeyi yapabilirsiniz. Mesela şurada size farklı bir ip ile farklı bir Selanik'i göstermek istiyorum. Bakın ben iki katlı ince mohair bir iple e, yalancı Selanik bir kazak yapmak istedim. Böyle vitrinlerde bu sene çok fazla salaş örgüler, salaş kazak ve hırkalar görüyoruz. O şekilde bir şey yapmak istedim ve şöyle göstereyim, ışıktan daha net gözüksün. Böyle bir yalancı Selanik uygulamak istedim ve iki katlı mohair iple altı milimetre şiş ile de denedim ve bedenim için seksen dokuz ilmek atmam gerektiğini hesapladım. Şimdi bununla ilgili seksen dokuz ilmek atarak bir kazak başlayacağım. Eğer güzel olursa videosunu sizinle de paylaşmayı düşünüyorum. Şu şekilde iki farklı ip ile iki farklı Selanik modelini, yalancı Selanik'i görebiliriz. Bakın duruşları bu şekilde. Örneği umarım net anlatmışımdır. Nasıl yapıldığını detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Eğer yapamadığımız, takıldığımız, hesaplayamadığımız yer olursa bana yorumlardan ve D M'den her zaman ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.